Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, daha önce borçları nedeniyle sık sık gündeme gelmiş ve her defasında sıkıntılarını dile getirmişti. İlk defa borçları hakkında bir açıklama yaptı. Haberin detaylarına geçmeden önce, birkaç saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. 2014 yılında İrlandalı model Chloe Loughnan ile bir evlilik yapmış, 2019 senesinde evliliklerini sonlandırmıştı. Medyada sık sık kumar borçları yüzünden bankalara 10 milyon Türk lirası, eski eşi Chloe Loughnan'a ise 600 bin Türk lirası nafaka borcu olduğu yönünde haberler yer aldı. Serdar Ortaç, “Normal şartlarda her yıl şarkı çıkarırdım ama bu yıl şarkı yapamadım, 15 milyon Türk lirası borç ödemek belimi büktü. Şimdi kendime gelme zamanı," dedi. Son olarak, kendisine borçları hakkında sorulan bir soruya ise, borçlarının bittiğini ve konuşulacak bir şey kalmadığını söyledi. Serdar Ortaç, borçlarını ödeyebilmek için bazı şarkılarının telif haklarını satmak zorunda kaldığına dair haberler yer almıştı. Videomuz sona erdi. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilir, benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.